Merhaba arkadaşlar, ben Rümeysa Hocam. Bu videomuzda üslü ifadeler konusunu öğreneceğiz. Öncelikle kazanımlarımızı verelim. Onlar önemli. 1. Tam sayıların tam sayı kuvvetlerini hesaplar. 2. Üslü ifadelerle ilgili temel kuralları anlar, birbirine denk ifadeler oluşturur. 3. Sayıların ondalık gösterimlerini onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümler. 4. Verilen bir sayıyı onun farklı tam sayı kuvvetlerini kullanarak ifade eder. 5. Çok büyük ve çok küçük sayıları bilimsel gösterimle ifade eder ve karşılaştırır. Hepsiyle ilgili konu anlatımı yapacağım ve örnekler çözeceğim. Şimdi öncelikle üslü ifadenin değeri nasıl hesaplanıyor? Ne demek üslü ifade? Bunu bir öğrenelim. Bir tam sayının pozitif kuvvetini alırken o tam sayı kuvveti kadar kendisiyle çarpılır. A üzeri n ya da A üssü n şeklinde okuyoruz bu ifadeyi. N tane A'nın çarpımı ile oluşuyor A üzeri n ifadesi. Bu bir sembol tabii ki. Örneklerimizle daha iyi anlayacağız. 5 üssü 2. Ne demek bu? Tabanda yazılan 5 sayısı üstünde yazılan 2 sayısı kadar çarpılıyor. Her zaman için tabanda yazılan sayı çarpılıyor. 5 çarpı 5. Bu da 25 demektir. Eksi 2 üzeri 3 diyor. Bakın buraya. 3 tane, üzerinde 3 olduğu için 3 tane olacak. Eksi 2 sayısını 3 tane çarpacağız. Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2 eşittir diyeceğiz şimdi. Eksi 2 ile eksi 2'yi çarparsak artı 4 elde ederiz. Artı 4 ile de eksi 2'yi çarparsak eksi 8 elde ederiz. Notlarımız var. Bunları öğrenelim. Pozitif tam sayıların bütün kuvvetleri pozitiftir. Artı 5 sayısı bir pozitif olduğuna göre sonucumuz da pozitif bir sayı. 5'in karesi 25. Negatif tam sayıların kuvvetleri dediğimiz zaman bu notu ikiye ayıracağız şimdi. Eğer kuvvetimiz çift ise, yani şu üstünde olan yer çift ise sonuç her zaman pozitiftir. Bakın eksi 3 sayısını vermiş ve üzerine 4 demiş. Yani çift bir kuvvet vermiş. Eksi 3'ü 4 defa çarpıyorum. Eksi 3 çarpı eksi 3 çarpı eksi 3 çarpı eksi 3.
Sonuç pozitif oluyor. Nasıl oluyor? Onu da hesaplayalım. Eksi 3 ile eksi 3 çarparsak artı 9 elde ederiz. Buradaki eksi 3 ile buradaki eksi 3 çarparsak buradan da artı 9 elde ederiz. 9 kere 9 81. Artı 81 oldu. Eğer kuvvetimiz tek ise sonuç her zaman negatiftir. Bakın burada 3 tek bir sayı olduğu için bunun sonucunun negatif çıkacağını anlıyoruz. Yine de görelim biz. Eksi 2'nin 3. kuvveti diyor. Yani eksi 2 sayısını 3 defa çarp diyor. Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2. Önce eksi 2 ile eksi 2'yi çarptım, artı 4 oldu. Artı 4 ile eksi 2'yi çarparsam eksi 8 olmuş oluyor. Evet, üçüncü notumuz. Parantez içinde olmayan ve önünde eksi olan üslü ifadelerin sonucu daima negatiftir. Burada dikkat! Parantez içinde olmayan diyor. Bakın bir önceki notta parantez vardı. Burada ise parantez içinde olmayan diyor. Burası önemli. Buraya dikkat edeceğiz. Şimdi bu parantez olmadığı için başındaki eksiği şuraya başa bir kere yazıyoruz. Daha sonra bunu en sona yine yazacağız. 3 üzeri 4 diyor. Yani 3 sayısını 4 defa çarp diyor. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 şeklinde yazmış oluyoruz. Bakın sadece bir tane eksi var. Başındaki eksiği aldık. Buraya yazdık. Sonucumuz ne oldu? Şu baştaki eksiği aldığımız için eksi 81 olmuş oldu. Dördüncü notumuz. Sıfırdan farklı tam sayıların sıfırıncı kuvveti daima 1'e eşittir. Burada sıfırdan farklı gördüğümüz her tam sayının üstünde 0 varsa sonuç her zaman 1 oluyor. İsterse 3 üzeri 0 olsun, isterse 12 üzeri 0 olsun, isterse 99 üzeri 0 olsun. Sonuç her zaman 1'e eşit olacaktır. Beşinci not. Sıfırın sıfırdan farklı bütün kuvvetlerinin sonucu daima 0'a eşittir. Sıfırdan farklı kuvvetler diyoruz bakın. Sıfırın 5. kuvveti 0'a eşittir. Sıfırın 3. kuvveti derse yine 0'a eşittir. Ama sıfırın 0. kuvveti ne olacak diye sorarsanız o tanımsız. O yüzden burada onu ele almıyoruz. Şimdi biz pozitif kuvvetleri öğrendik. Gelelim negatif kuvvetleri öğrenmeye. Bir sayının negatif kuvveti alınırken öncelikle sayının çarpma işlemine göre tersi alınarak sayının kuvveti pozitif yapılır. Bu işlem yapıldıktan sonra bildiğimiz kuvvet işlemi aynen yapılır. Az önce anlattığımız kuvvet işlemi yapılıyor. Peki Şimdi görelim çarpma işlemine göre tersi ne demek? Bakın burada a üzeri eksi n demiş. Negatif kuvvet görüyorum. Negatif kuvvet görünce her zaman için bu sayıyı 1 bölü şeklinde yazacağız. 1 bölü şeklinde yazdığımız zaman şu yukarıdaki negatif kuvvetten kurtulmuş oluyoruz. Artık burası pozitif kuvvete dönüşmüş oluyor. Peki eğer burası normal bir tam sayı şeklinde değil de kesirli bir şekilde ise, rasyonel sayı şeklinde ise o zaman ne yapıyoruz? A bölü B'nin üzerinde eksi n var. Yine negatif bir kuvvet görüyorum. Ama içerisi kesirli. O zaman ben bunu pozitif kuvvete çevirmek için, yani çarpma işlemine göre tersini alırken bu kesirli ifadede pay ve paydanın yerini değiştiriyorum. Ters çeviriyoruz yani. A bölü B, B bölü A olmuş oluyor. Artık negatif kuvvetten kurtulmuş oldum. Üzeri pozitif n olmuş oldu. Şimdi beraber örnek yapalım sizinle. Bu üslü ifadelerin sonuçlarını hesaplayalım. Siz videoyu durdurarak, elinize bir kağıt kalem alarak önce bunları hesaplayın. Daha sonra benimle beraber de çözümlerinizi kontrol edersiniz. Evet, şimdi çözümlerimizi görelim bakalım. Eksi 4'ün eksi 3. kuvveti. Bakın negatif kuvvet var burada. O zaman ne yapıyorduk? Çarpma işlemine göre tersini alıyoruz. Bu negatif kuvvetten kurtuluyoruz. Eksi 4 olduğuna göre nasıl yazıyorduk? 1 bölü şeklinde. 1 bölü 4. Başında da eksimiz var. Eksi 1 bölü 4. Negatif kuvvetten kurtuldum. Artık burası artı 3 oldu. Yani bu ne demek istiyor? Eksi 1 bölü 4'ün 3. kuvveti. 3 defa eksi 1 bölü 4'ü çarp diyor. Eksi 1 bölü 4, eksi 1 bölü 4, eksi 1 bölü 4. Eksi ile eksiyi çarparsam artı, artı ile eksiyi çarparsam eksi. Zaten söylemiştik. Eğer burada negatif bir sayı varsa üstü tek kuvvetse sonuç negatif olduğunu söylemiştik. Yine de göstermiş olduk. 1'in 3. kuvveti 1'dir. 4'ün 3. kuvveti 64'tür. Sonucumuz eksi 1 bölü 64 oldu. Buna bakalım. 5 üzeri eksi 2. Yine negatif bir kuvvet görüyorum. O zaman negatif kuvvetten kurtulmak için hemen ne yapıyoruz? Burayı 1 bölü 5 şeklinde yazıyoruz. Bu kadar kolay. Üzerindeki negatif kuvveti de pozitife çevirmiş olduk. 1 bölü 5'in karesi demek 1 bölü 25 demek. Eksi 6'nın eksi 2. kuvveti. Bakın parantez yok. Ne yapıyorduk o zaman? Eksiyi dışarıda bırakıyorduk. 6'nın eksi 2. kuvveti diye düşüneceğiz. Negatif kuvvet olduğu için 1 bölü 6 şeklinde yazdık. Üzeri pozitife dönüştü. Başındaki eksiği unutmuyoruz. Bunu yine buraya eksiği başa aldım. 1 bölü 6'nın karesi demek 1 bölü 36. Başındaki eksiği de yanına ilave ettik. Eksi 1 bölü 36.
Evet, kesirli olan ifadeleri görüyoruz yine. 1 bölü 2'nin eksi 2. kuvveti. Parantezin içi kesirli olduğu zaman ne demiştik? Bunu ters çeviriyoruz direkt. 2 bölü 1 olacak. 2 bölü 1 ne demek? Zaten 2 demek. O yüzden direkt 2 şeklinde yazdım. Negatif kuvvetten kurtuldu. 2'nin ikinci kuvveti. Bu ne demektir? 4. 4 bölü 3'ün eksi 3. kuvveti diyor. Yine kesir görüyorum. O zaman ne yapıyorduk hemen? Takla attırıyoruz. Bunları ters çeviriyoruz. 3 bölü 4'e dönüştü. Eksi kuvvetten kurtuldu. 3 bölü 4'ün 3. kuvveti nedir? 27 bölü 64 elde etmiş oluyoruz. Şimdi ondalık gösterimlerin onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümlemeyi öğrenelim. Bir ondalık gösterimi basamak değerlerinin toplamı biçiminde yazmaya bu ondalık gösterimi çözümleme denir. Bakalım 52,687. Şimdi önce ben size bu ondalık gösterimlerin basamak isimlerini hatırlatmak istiyorum. Aslında bunu siz 6. sınıftan hatırlamanız gerekiyor. Virgülün sol tarafı 52 yazan kısımda nasıl oluyordu? Normal sayıların basamak isimleri gibi. Yani birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı şeklinde gidiyordu. Virgülün sağ tarafı ise ondalık kısım dediğimiz yer onda birler basamağı, yüzde birler basamağı, binde birler basamağı şeklinde ilerliyordu. Şimdi burada 5 sayısı onlar basamağında olduğu için çözümleme yaparken 5 çarpı 10 diyorduk. Artı 2 sayısı birler basamağında olduğu için 2 çarpı 1. Artı 6 sayısı onda birler basamağında olduğu için 6 çarpı onda 1. Artı 8 çarpı yüzde 1 artı 7 çarpı binde 1 şeklinde yazıyoruz. Hadi bunu düzenleyelim. Onda 1 demek 0,1 demek ondalık haliyle. %1 demek 0,01, binde 1 demek ise 0,001 demek. Şimdi bu haliyle de gösterdikten sonra biz asıl burada yapmak istediğimiz şey onun tam sayı kuvvetleriyle yazmak. Bu yukarıda düzenlediğimiz kısmından veya bir üstündekinden yararlanarak onun tam sayı kuvvetleri şeklinde yazacağız sayıyı. Burada demiştik ki 5 çarpı 10. Yani onlar basamağı. Bu ne demek? 10 üzeri 1 demek 10 demek zaten. O zaman 10 yerine 10 üzeri 1 yazdık. 5 çarpı 10 üzeri 1 artı. Peki burada 2 çarpı 1 vardı. Biz bu 1 yerine nasıl 10 yazacağız? 10 üzeri 0'ın 1 olduğunu öğrendik. Bu şekilde yazabiliriz.
Onda birler basamağı demiştik. Onda 1. Bu 10 sayısı yukarı nasıl çıkar? Eksi olarak. 10 üzeri eksi 1 şeklinde. Yüzde 1. 100 demek onun karesi demek. 10 üzeri eksi 2 oldu. Binde 1. 1000 10 üzeri 3 demek. Yukarı çıkarken 10 üzeri eksi 3 oldu. Yani 52,687 sayımızın 10'un tam sayı kuvvetleri şeklinde çözümlemesi bu şekilde olmuş oluyor. Şimdi beraber bir örnek yapalım. Çözümlenmiş hali 5 çarpı 10 üzeri 3 artı 8 çarpı 10 üzeri 2 artı 3 çarpı 10 üzeri 1 artı 2 çarpı 10 üzeri 0 artı 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 olan sayıyı bulunuz diyor. Öncelikle burada virgülü nereye koyacağız? Önce onu bulalım. Şimdi virgülü koyacağımız yeri bulurken şuna dikkat edeceğiz. Onun kuvvetlerine bakıyoruz. Bakın burada 3, 2, 1 pozitif kuvvetler var. Bu tarafta da eksi 1, eksi 3 negatif kuvvetler var. Pozitif kuvvetlerle negatif kuvvetleri ayıracağız. Tabi sıfırı da pozitiflerin tarafına atmış oluyoruz bu süreçte. Sıfırdan sonra negatife geçerken o araya virgül koyuyoruz. Yani o zaman bu arada geçeceğine göre 2 ile 1'in arasına virgül gelecek. Bakın burada 2 ile 1'in arasına virgül yazdım. Şimdi en baştan alalım. 10 üzeri 3 demek 1000 demek. O zaman binler basamağına 5 yazmam gerekiyor. 10 üzeri 2 100 demek. Yüzler basamağına 8 yazıyoruz. 10 üzeri 1 10 demek. Onlar basamağına 3 yazıyoruz. 10 üzeri 0 1 demek olduğu için birler basamağına 2 yazıyoruz. Virgülümüzü buraya koyduğumuzu söylemiştik. 10 üzeri eksi 1 10'da 1 demek. 10'da birler basamağına 1 yazıyoruz. Sırada 10 üzeri eksi 2 olması gerekiyor. Ama yok. O zaman olmayan basamak yerine ne yazmam gerekiyor? 0 yazıyorum. 10 üzeri eksi 3'te de ne var? 6. Yani binde birler basamağına 6 yazmamız gerekiyor. Evet, şimdi sorularımıza geçtik. Bu soru biraz göz korkutuyor olabilir. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Siz videoyu durdurarak kendinize bir kağıt kalem alın. Sorunun çözümünü yapın. Daha sonra oynatarak da benimle beraber kontrollerinizi yapın. Hadi bakalım geçelim şimdi sorumuzun cevabına.
Bu sorudan dikkat etmemiz gereken şey, bakın burada bir sürü parantez var. Parantezli işlemlerde her zaman en içteki parantezden başlayarak işlem yapıyorduk. En içteki parantez burası 2 üzeri eksi 2. Buranın cevabıyla başlayacağız çözüme. 2 üzeri eksi 2 negatif bir kuvvet olduğu için 1 bölü 2 şeklinde yazacak. 1 bölü 2'nin karesi. 1 bölü 2'nin karesi ne demektir? 1 bölü 4. Daha sonra 1 bölü 4'ün eksi 3. kuvveti. Bunu hesaplamamız gerekiyor. Yine negatif kuvvet olduğu için 1 bölü 4'ü nasıl yazacağız? 4 üzeri 3 şeklinde dönüşmüş oluyor. 4 üzeri 3 64 demektir. Yukarıdaki eksi 1'leri bakın unutmadan yazıyoruz yine. Ve baştaki eksilerimizi sıra sıra böyle adım adım yazarsak hiçbir sorun yaşamayız. 64'ün eksi 1. kuvveti yine negatif kuvvet olduğu için burayı 1 bölü 64 şeklinde yazmalıyız. 1 bölü 64'ün birinci kuvveti zaten 1 bölü 64'tür. Başındaki eksiği de aldık. Cevabımız eksi 1 bölü 64 yani B şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geçtik. 4 üzeri 3m artı 9 eşittir 1 ve 3 üzeri 4 eksi 2n eşittir 1 olduğuna göre m artı n kaçtır diyor. Evet, yine bu soruyu sizin çözmenizi istiyorum. Daha sonra çözümden kontrolünüzü yapın. Ama burada size önce bir ipucu vermek istiyorum. Şimdi bir tam sayının sonucu 1 olmuş. Nasıl oluyordu sonucu 1? Üssü 0 olunca değil mi? Evet, bu ipucundan yararlanarak sorunun çözümünü yapalım. Üssü 0 olduğunda sonuç 1 olur demiştik. O zaman bu üstündeki ifadeleri 0'a eşitlemem gerekiyor. 3m artı 9 0'a eşit dedik. 9'u bu tarafa attık. Denklem çözümü yapıyoruz. Eksi 9 olarak geçti. Her tarafı 3'e bölersek m'yi ne bulduk? Eksi 3. 4 eksi 2'ni 0'a eşitledik. Eksi 2'ni bu tarafa attık. Artı 2n şeklinde. 2n 4'e eşit. Her tarafı 2'ye bölersem n'i ne bulmuş olurum? 2. Bizden de m artı n'yi istemişti. Eksi 3 artı 2'den eksi 1 olarak bulmuş olduk. Gelelim son sorumuza. Şimdi burada arkadaşlar sorumuzu görüyorsunuz. Güzel bir soru var. Ve ben bunun cevabını şu an size söylemeyeceğim. Yorumlara siz cevap şıkkınızı yazmanızı istiyorum. Soruyu güzelce düşünün ve yorumlar kısmına cevap şıkkınızı yazın. Ve eğer abone olmadıysanız abone olun sağ köşeden. Bildirimleri de açalım ki bir diğer videomuzu hemen görmüş olun. Çünkü ben bir diğer videoda bu sorunun çözümünü yaparak başlayacağım. Hadi bakalım, kolay gelsin.